Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber nohutlu bamya yemeği yapacağız. Sulusunu yaparsanız da bamya çorbası olur. Biz bugün kıyma kullanacağız. Kıyma olmayabilir, et de olur, tavuk eti de olur, hindi eti de olur. Arzuya göre evimde benim kıyma vardı. Kıymalı yapacağım. Kıyma da çok yakışıyor. Bir adet kuru soğanım var, doğradım. Bir adet limon suyu, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası ve doğranmış domates. Ben bugün konservesini kullanacağım çünkü ben kendim yapmıştım. Arzuya göre tazesi de olabilir. Sarımsak, tuz ve sumak kullanacağız. Bir kase nohudum var. Benim bamyam kuruydu. Ben haşladım. 50 gram kadar bamyam var. Haşlanınca tabii büyüdü. Önce soğanlarımı tencereme alıyorum. Ve sıvı yağımı ekliyorum. Sıvı yağ da yarım çay bardağı kadar bir sıvı yağ düşünün. O şekilde. Bu aşamada kıymamızı da hemen içine bırakıyoruz. Şimdi ikisini birden önce kavuruyoruz. Soğanlarımızla kıymamız kavruldu yeterince. Şimdi salçamızı bırakıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar biber salçası, bir tatlı kaşığı kadar domates salçası. Tekrar karıştırıyoruz. Salçalarımızın lezzeti çıksın. Şimdi domatesimizi. Taze domates doğrarsanız 2 tane domates doğrayabilirsiniz ama ben dediğim gibi konserve domatesimi bırakıyorum İçine. Çok da yakışıyor. Yarım konserve kadar vardı. Ben hepsini boşalttım. Tekrar kavurma işlemine devam ediyoruz. Sonra bu aşamada nohutlarımızı bırakıyoruz içine. Tekrar karıştırıyoruz. Bu şekilde biraz kavrulmasını bekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz vardı. Tuzumuzu atıyoruz. Bu tuzu azaltıp çoğaltmak sizin elinizde. Az sevenler az atar, çok sevenler çok atar. Ama bu yemeğin olmazsa olması sumak bence. Sumak çok yakışıyor. Dediğim gibi olmazsa olmazlarından bir tatlı kaşığına yakın sumak attım içine.
Şimdi bamyalarımızı bırakıyoruz. Bir limon suyumuz vardı. Limonumu sıktım ben, bir adet limonun suyunu bırakıyorum. Biraz sıcak su yapacağım içine. Kavrulmaya devam ederken biraz sıcak su ilave ettim. Bu yemek çok lezzetli bir yemek. Herkesin deneyebileceği çok basit bir yemek. Ayrıca taze bamyayla da yapabilirsiniz. Kuru bamyanız varsa kuruyla yaparsınız. Bunu sulandırırsanız bunu bamya çorbası olur. Sulu bamya çorbası olur. Altını kısıyorum. 5-10 dakika pişmeye bırakıyorum. Nohudumuzu, bamyamızı, nohudumuzu koyduk ve içerisine birkaç diş sarımsak. Sarımsak çok yakışıyor, unutmayın. Böyle tüm tüm atıyorsunuz. Sarımsak tadını almayacaksınız ama lezzetini vermiş olacak. Ağzını kapatıyorum. Birkaç taşım 5 dakika kadar pişirmeye bırakıyorum. Yemeğimiz pişti gördüğünüz gibi. Döküm olduğu için hala kaynıyor. Ama altını kapattık. Çok da güzel oldu. Şimdi servisimizi hazırlayabiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yemek. Yanında bir pilav. Pilav olmasa ekmeğinizi banıp yiyebileceğiniz bir yemek. Deneyenlere, yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı kalın.